Da gördüğünüz gibi şuradan geliyor. Zon 1 ve koma girdi. Beyaz ve kahverengi kablo.
Tamam.
Direnç üzerinden girdi. İkinci kablomuz hareket sensörü. 4 tane kablo geliyor. Gördüğünüz gibi 4 tane kablonun iki tanesi artı eksiye gidiyor. Diğer iki tanesi de
Hangi renkler o artı eksi gidenler? Pembeyle şey mi?
pembe ve e, gri. Pembe artıya giriyor. Gri eksiye giriyor. Sarı ve yeşil kontaklar da zon 2'ye giriyor.
Sarı Z- Z2'ye yeşil coma.
E, yeşil yeşil koma giriyor. Bunların tabi artısı eksi yok. İstediğiniz gibi bağlayabilirsiniz.
Öyle mi? Sarı yeşilin artı eksi yok mu?
Yok. Yani kontakların artısı eksi yok.
Şey e, dirence hep e, Z'ye mi bağlayacağız?
Tam tersi de bağlayabilirsiniz. Tabi direnç Z'de olması gerek.
Tamam.
Üçüncü bölgemiz duman dedektörümüz. Buradan da içini açalım.
Bize gelecek takımlarda şey, Cem Bey, bize gelecek takımlarda da kablolar böyle dirençli mi yoksa?
Bağlantı şeması bu. Hı hı.
Kendimiz yapacağız.
E, Biz biz kendimiz bağladık bunu. Siz de yani pro- programdan dirençsiz de seçebilirsiniz de dirençli sizi zorlar mı?
Biz mi alacağız? Ee, yani bilmiyorum ki ne fark edecek ki?
Progr- programda da hani
Dirençsiz yapalım yani daha mantıklı olur. Çünkü her, her geleni dirençli yapmak çift dirençli, dirençsiz var mı?
eee iki çift dirençli bağlantı. Çift, çift niye çiftmiş ki böyle?